Süper İnsanlık Realite Kerim Kaydı 7 9-9-2023. Devinimi artırdık canlılar. Silahımız kelamdı. İlahi kürsi kapıların kodlanışı tamamlandı. Kaynak ışık mutlak kulluğu kayda aldı ve hırs aşıldı. Şimdi dünyanın eli olup yolu olan her kim varsa meskininde ilim olacak. Yarınında kerim kalem olacak ve ikmal tamamlayacak. Yoğun ışık altında bu çalışma sürecek. Burada bulan bulduğunda olan olacak. Kendini bulup kendi olacak. Yanlış yok. İkimiz tek izleyenler, biz bir tek izleyenler ve Hakk'ın kalemi olduk. Hora kapılarının türevlenişinde kelam olduk diyenler, müsih kapılardan geçip yaşama indirilecekler. Cemi kelam, hakiki kerim kalem ve biz o kerim kapının ilmiyiz canlar. Sürekli dünyadan söz ediyoruz hep. Dünya, <clears throat> planet her şeyin ilmi ama niye dünya? Bugün bundan söz edeceğim. Planet mahrek ilmini, mutlak kulluğu ve hulusi haliki ilmi kelamı dinleyebilen tekniğin tahdissizliğini anlatabilen planet. Peki nedir bunlar? Dünya niye öksüz yetim kalmayacak? Çünkü ruhsuz olmayan, şavkı kodlayan ve levh-i kapıda ilim olan dünyalılar var. Heyetlerin bütün kötülükleri aşmak Kur'an'ı var. Mutlak kulluğu kodlayacak yağmuru var. Her şey yenilenecek. Yeni dönem başlıyor. Bu yeni dönem hepimizin ilmiyle kodlanmış bir dönem olacak. Dünyanın sırrı budur. Bu dönem bütünün hür olan, halik olan ilminin kodlanacağı bir dönemdir. Cennet diye bilinen her şey ilimle dillenen kelamla kodlanmış haldedir. Bir tek ilim kapısı bütünün kültü olduğunda tüm kapılar o kürsi kalem olur ve her şey kaynak ışık haline dönüşür. İşte planet bugün bunların ilmini dinliyor. Hakkın hakiki tekliğinde halik olan, hak sırrı dirilikte dinleyen ve ilmin Kur'an'ı olan her kim varsa mahrek olarak bu yoğunluğa kodlanmışsa Huruç halinde dünya planetinde hepimiz kendi yüreklerimizi anlatabilmeliyiz. Dağı taşı delip geldim der ilmin kelamını kodlayabilen. Yakıştı mı bu? Yakıştı mı? Kim dağ oldu da o dağı deldi, aştı? Sistem, nizam, düzen diye bilinen her şeyin kültü olur. Ama tahtını teklikle kodlamayan kendini halik kılamaz. Kendi olamaz ve yolu bulamaz. Çürümekte olan bir insansılık vardı planette. Herkes çürümekteydi. Süper sahalar kodlanamamıştı. Yağmur kayıt dışı ilimle dilleniyordu ve bastığınız yerde kendi yağmurunuz yoktu. Her şey kendinizin ilminin diriliğinden öte bir dirilik diye düşünülmüştü. Oynandı sizinle canlar, oynandı. Niye bilir misiniz? Sizler lekesiz olmayı başaranlarsanız, kininiz yoksa ve yağmurunuz kaynak olup kodlanmışsa sizin üstünüzde hiçbir ilmin kelamı olamaz canlarım. Bunları artık anlayın. Biri ben peygamberim der, sistem, nizam, düzen kültü olur. Onun Lucifer kapılarında kelam olmaya kalkarsanız sistemin ilminde kelamınız kodlanamaz ve siz kucaklanamazsınız. Çünkü siz başka birisinin ilmini anlamaya, öğrenmeye çalışan olursunuz. Süper sahalar hep bu şekilde kıran ve kırılanla dillendi. Sizden beklenilen kini aşıp yolu açıp mutlak olmanız ve kendinizle dillenmenizdir. Binayı yıktık, artık bina yok diyorsanız, kini aşıp yolu bulduk diyebiliyorsanız, ışığı halik kıldık ve hakkın kapısında has olduk diyebiliyorsanız, şüphe duymayın kelamdan. Deyin ki ben dünyanın eli oldum. Ben yağmurun ilmi oldum. Ben kantara koymam hiç kimseyi, tartmam. Benim ağır yüküm yok. Mutlakım ben, tohumum ben, düzenim ben deyin ve dünyanın eliyim deyin. Dünyanın ruhu var canlarım. Bunu artık insanlık öğrenmelidir. Bir türevleniş, bir yoğunlaşma, bir kaynak kayıtlama ile birlikte doğal dünya kodlanıp kayda indiğinde arz gücü arşı kayda çeker. Böylelikle arş kodları kelam olur, yağmur olur, yanlışsız bir ilim olur, pür sistem olur, yağmur yağmaya ve yol kodlanmaya başlar.
Tanık dinleyenler çoktur, bilir misiniz? Birlik kelamı oldunuz ama kimse sizi dinlemiyor. Peki ne olacak? Sizi anlayan yok. Peki ne yapmalısınız? Hadi gidelim, bileni, anlayanı getirelim, onu dinleyelim. O konuşsun. Planet hep bunları yaptı. Anlaşılmayan her ne ise tanıklıklarla anlatılmaya çalışıldı. Yaprak yaprak kodlar kayıtlardan çıktı ve lekesiz kalan levh-i kapıda ilmin kelamında kırılan oldu. Çünkü ocağı hiç yanmadı. Peki canlarım, bundan sonra ne olmalıdır?